Kazakistan'da Türk Dünyası'nın Geleceği iki bin kırk Vizyonu çalıştayı vardı. Türkistan şehrindeki çalıştayda Türk Dünyası'nın geleceği konuşuldu. Farklı alanlarda işbirliğinin geliştirilmesi ele alındı.
Kazakistan'ın Türkistan şehri, Türk Dünyası'nın Geleceği iki bin kırk Vizyonu çalıştayına ev sahipliği yaptı. Çalıştaya Türkiye, Özbekistan, Azerbaycan, Kırgızistan'dan uzman isimler katıldı. Türk dünyasının entegrasyon süreci değerlendirildi.
Sağlık, turizm, ekonomi, enerji, tarih, dil gibi konularda paneller hazırladık. Bu panellere beş ülkeden, yani beş üye ülkeden Azerbaycan, Kırgızistan, Türkiye, Özbekistan ve Kazakistan'dan her bir ülkeden bir uzman çağırdık. iki bin kırka kadar sağlık alanında ne yapılması gerekir? Türk teşkilatı olarak, Türk Devletleri Teşkilatı olarak veya turizm alanında ne yapılması gerekir? Ortak bir e, rapor oluşturmaya çalışacağız.
Çalıştay, Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlendi. Çalıştay'da Türk dünyasının önümüzdeki yirmi